Evet arkadaşlar, ben tekrar video çekerken maalesef bir kaza yaşandı, hatta iki. Önce maalesef dünyada öldüm. Videonun 8. dakikasındaydım. Daha henüz. Ama maalesef düşüp öldüm ve seri... Aslında ben düşüp ölmedim. Ufak bir zombi, bebek zombi geldi. Geldi beni öldürdü. İyi mi? Neyse, o zaman eski serimize devam edelim. Siz bu seriyi bilmiyor olabilirsiniz ama ben alıştırma yaparken bu seride oynuyordum. Şimdi yeni dünya oluşturmaya bir tık üşendim. Ondan dolayı aslında devam ediyorum. Artık bu evi yıkacağım. Ama yıkmadan önce daha iyi bir konum bulmayı düşünüyorum. Çünkü resmen bu dünyada da fakirim. Resmen. Bu dünya full beyaz ağaçlarla mı dolu yoksa? Ölüyordum. Aslında bu dünyada daha hiç alıştırmalarımı yayınlamamamın nedeni kendime efekt veremiyorum. Yani hileler kapalı olduğu için video kalitesi düşüyor. Ki büyük ihtimalle isterseniz belki bu seriye devam edebilirim. Yorumları yazmayı unutmayın ve kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Oo, ucuz yırttım.
Eğer gerçekten gördüğümüz gibi sadece beyaz ağaçlarla doluysa bu videoyu belki izlemiyor olabilirsiniz. Bir bakmışsınız ki belki 2026'da yayınlamışım. Bilmiyorum. Ama bu videoyu çekme tarihim 2025 14 Şubat saat 18:38. Eğer bu videoyu 2026'da izliyorsanız büyük ihtimalle ki yayınlama olasılığım da yüksek. Ama buraya mı yapsam bilemedim. En sevdiğim ağaçlardan var bunlardan. O ağaçlara hep bayılıyorum. Hem bu ağaçları eskiden ben sevmezdim. Bana çok kar anımsatırdı. Eğer benim kar biyomunu sevmememin nedenini öğrenmek istiyorsanız bir önceki videoma bakabilirsiniz. Dün paylaştım. Orada nedenini anlattım. İçimden bir ses bir yandan o evi bırak, boş ver öyle kalsın diyor. Bir yandan da malzemeler gerekebilir diyor. Önceki serideki gibi bu sefer şeker kamışı üretmeyeceğim. Hani kenarda uzuyorlardı ya, onları bekliyordum. Kırıp daha çok koyuyordum ya. Onu işte bu seride yapmayacağım. Deniz kenarı sizce nasıl olur? Tek bir sıkıntı var, boğulmuşlarla çok savaşmam gerekecek. Devam. Neden şu an burada kum kırdığımı düşünüyorsanız simetrik olmasını istiyorum. Çünkü ev yapacağım ya. Değişik görünmesini veyahut da farklı asimetrik görünmesini hiç istemiyorum. Çünkü rahatsız edici bir şey. Yani örnek veriyorum. <clears throat> iPhone 13 aldınız, tamam mı? iPhone 3 Pro Max. Baktınız ki kamerasının merceği burada olmak yerine en ortada şurada. Çok gıcık olur değil mi? Mesela sonra gidip iade edersiniz. Onun gibi düşünün işte.
Yani şimdi düşüneceksiniz ne alaka iPhone'la bu oyun bir mi? Tabii ki de değil. Ancak şuna değinmeye çalışıyorum. Yani asimetrik olursa rahatsız edici olur. Ondan dolayı o kumların şeyini kırıp daha düzgün kum haline getirdim. Burada koyun bolluğu mu var ya? Benim eski evimin orada hiç ama hiç koyun yok. İnek deseniz zaten neredeyse hiç yok. Hatta denemeleri yayınlamamın sebeplerinden biri de bu. Hayvan yok resmen. Ama beyaz boyam olsaydı ölmüştüm. Size demiyorum koyuna. Kahverengi ya beyaza. Oo, çok şanslıyım. Gerçekten burada bir koyun bolluğu var, hissettim. Gerçekten bir koyun bolluğu var, baksanıza. Sanırım eski eve dönmem gerekecek ki eşyalarımı alayım. Bunun için ölmem gerekiyor ve ölürsem tamamen seri biter çünkü hardcore ya. Hardcore dünyanın sıkıntısı bu. İşte bu yüzden ben hardcore videolarımı çekiyorum. <clears throat> Öldüğümü görünce nedense bazı insanlar seviniyor, anlamıyorum. O yüzden ben de ölüp hayatta oyunda ölmemek için resmen acı çekiyorum ama bazı insanlar bundan zevk duyuyor, hiç anlamıyorum. Oo, şu kurta bak ya. Yerim bunları. Birazdan sıkıntıya girebiliriz. Sebebi saat akşam oldu.
Sanırım böyle gitmem gerekiyor. Eyvah, peşimde creeperlar. Zombiler var özellikle. En tehlikelisi bebek zombi ve iskeletler.
Banyo sayesinde
Beni öldürme olasılıkları aşırı yüksek.
ne kadar geliyor diye. Çünkü bunun sebebi
O yüzden bu Minecraft gününde bir tık sadece kaçmayla geçebilir.
Bu Almanya'da olmuş.
Oh be, zombiden kurtuldum. Şöyle uzaktan vurabilir miyim? <gasps> Hayır, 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 hayır. Sesinden anlamalıydım. Yürüme sesinden anlamalıydım. Asıl mücadele iskelet ve böyle... Hayır. Hayır, bu seri de bitti. Bunu nasıl yapabildim? Bir videoda iki tane seri bitti ya. İki blokluk yava... Konuşmayı unuttum. İki blokluk lav havuzu. Mükemmel. Oh my god. Ben nedense Minecraft oynarken bu tür ya takıldı.
Başka bir şey de çıkmadı.
Nedense ben bu tarz amatist mağaralarını pek bulamam.
1500 lira parça orijinal aldık. Başkalarından başka yok.
Baksanıza ne kadar güzel bir ortam. Ama neredeyse hiç rastlayamıyorum.
2 lira abi 1500 lira.
Benim merak ettiğim şey buralarda bir yerlerde Trial Chambers var mıdır?
Sen ne diyorsun abi? Burayı artık sana vereceğim.
Yalnız mükemmel havuza.
Sıkıntı yok abi. Yani ben diyorum sen ne diyorsun asıl onu bana söyle abi. Valla abi söylediğim yani.
Aha, Trial Chambers buldum.
Bana yeri ona verdi. Zor zor abi. Şimdi artık sen de çalışacaksın. Sıkıntı yok O bıraktım diyor yani. O bıraktı değil de yani. Ya kombi işine girmiyorum artık.
Kombi işine girmiyor
O biraz daha detaylı, daha büyük. Kurumsal olacak.
Bir videoda izlemiştim. Burada bunun olduğunu bilmiyordum. Ama videoda bu değil. Asıl önemli olan burada bir netherite bloğunun olduğunu söylüyordu yalancı.
Abi. Beykoz, Tamam. Çekmeköy, Ümraniye.
Videonun sahibi, çok özür dilerim ama yok.
Başka o taraflara gittim. O tarafa gittiğim an ne oluyor?
Yok. Kendim baktım.
Problem oluyor, partide bir şey yok, geri gidiyorsun, geri geliyorsun.
Yok.
Bu sefer bunu sana yansıtsan fazla geliyor. Oradakiler de ekmek kazansın, para kazansın. Ben kendi bölgemde çalışayım. Dışarıya da
Benim en çok merak ettiğim alan bu. Trial Chambers bulsam bile hiçbir zaman burada oynayamıyorum.
Burada da size güzel bir indirim yapıyoruz.
Gerçekten Trial... Bu nasıl oldu?
25 Şubat'ı.
Neyse, sorgulamayacağım. Ama gerçekten Trial Chambers...
Ben ne yapacaksınız?
Gerçekten benimle bu Trial Chambers dalga mı geçiyor? Burası nere?
Bana şey verme şansın oluyor mu abi? Ben sende makbuz oluyor mu? Makbuz normal makbuz keserim ama şimdi değil. Akşam. Ya tamam sen Sonra yarın tamam problem yok.
Bunların... Evet, onları buradaki mekanizmanın denemesini yapmış oyunun yapımcıları ve kaldırmamış. Yoksa oyun mu bug'a girdi? Hayatta ben mi bir şey keşfettim? Hala onu ayırt edemem. Bu yaratık, ben bu yaratığı bu arada çok garipsiyorum. Bana aşırı garip geliyor. Ya size?
Buralara yapıştırıyorum kombinin üzerine. Numaram var burada. Herhangi bir şey oldu mu arayabilirsiniz.
Tamam. Çok teşekkür ederim. Siz de bir sayın, ben saydım ama bir kontrol edeyim.
Tamam.
Elinize sağlık. Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Oo.
Tamamdır.
Resmen ben
Şöyle bir de bir şey soracağım da senden. Petek. Petek.
aşırı şanslıyım.
Yani akıtıyor, su akıtıyor da.
Bakalım.
Bir bak da yani petekten mi akıtıyor, bağlantı yerinden mi?
Baby.
Gel gel tamam gel.
Buraya gel. Baby.
Çok heyecanlı ya. Gel.
O da öğrenecekmiş.
Gel hadi gel. Gel hadi gel.
Gerçekten bu arada
Gel gel gel. Aferin. Abi Baby. Petek dedik bunu. Petek dedik değil mi?
arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Evet. Yani bende petek var ama çıkma petek var.
Görüşürüz.